Merhaba sevgili aslan burçları. 22-29 Mayıs haftası sizleri neler bekliyor? Göksel olarak beklentileriniz amaç edinme. Bazı konularda artık benim bunu kendime amaç edinmem lazım. Atıyorum arabamı satmam lazım. Bunu benim artık yapmam lazım. Ya da işte benim şu borcumu bitirmem lazım. Ya da benim bunu almam lazım dediğiniz aslında biraz daha böyle kendi hayatınızla ilgili kararlar vermeye çalıştığınız, onun için uğraşmak isteyeceğiniz, sonrası için planlama yapmayı düşüneceğiniz bir hafta olabilir. Dikkat edeceğiniz konulara da kahve falımızdan devam edelim isterseniz. Bakalım kahve falımızda neler var. Şöyle sizlere birazcık göstereyim. Parça parça olmuşsunuz. Olmaya devam etmeyeceksiniz ama. Sağlık konularında bir tanıdığınızın rahatsızlığı görünüyor. Çok değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişinin bir rahatsızlık haberiyle ilgili biraz üzülmüş olabilirsiniz. Bu konuyu biraz kafanızda büyütmüş olabilirsiniz geçtiğimiz haftalarda ama sizin sağlığınız gayet yerinde görünüyor. Biraz daha şuradan da bakmaya çalışayım. Sağlık konuları, sağlık konuları diyorum. Kafanızda büyüttüğünüz konular olarak görünüyor. Onun dışında bir sağlık sorununuz yok. Çok güzel, sağlıklı, sıhhatli bir haftaya gireceksiniz. Geçtiğimiz hafta parça parça bazı konuları halletmeye çalışmışsınız. Dediğim gibi bir hastalık haberiyle üzülme var. Hafta sonundan bu haftaya da aslında biraz kaygılı girmişsiniz. Sanki böyle birilerinden bir beklenti içindesiniz. Önce bir bilinmezlik, sonra bir bilinirlik ama gene bir kaygılı haliniz var. Ve hafta sonu özellikle bugün için artık bu haftaya başlamalıyım, şu haberi göndermeliyim görselleri var. Sanki bir kişiden bir haber bekliyorsunuz, o haberi alacaksınız. Sonrasında da bir kişiye haber göndereceksiniz görselleri var. Aile içerisinde herkes sakin bir beklenti içinde çıkıyor evli olanlar için. Evli olmayanlar için yeni bir aşk var mı? Evet, bu hafta aslında bir haber almanız söz konusu. Yani sizden hoşlanan, sizi gören, beğenen bir kişiden bir haber alacaksınız. Bu konuyla alakalı mutlu olacaksınız, keyif alacaksınız ama bir konudan dolayı önünüz kapalı, bir şey sanki hoşunuza gitmeyecek. Hani pazartesi alsanız çarşamba, perşembe sonlandıracaksınız ya da çarşamba alsanız cumartesi sonlandıracaksınız gibi bir durum var. Çok pardon. Ne dedik? Bir aşk beklentisi içinde olabilirsiniz. Bir kişi size beğendiğini, ilgilendiğini bir şekilde ifade edecek. Bu kişide V ya da A harfleri var. Bunun dışında siz bu kişiyle alakalı olarak bir düşüneyim diyebilirsiniz. Aslında önü açık ve aydınlık ama sizin düşünceleriniz biraz bu konuyu kapatıyor olabilir.
Ve bu arada arkası arkasıya da sizi beğenenler var, ilgilenenler var yani. Bunu farkındasınız ama çok da böyle çaktırmak istemiyorsunuz. Normal devam ediyorsunuz. Aslında aslan burçları değer görmeyi severler. Bu gördüğünüz değer bile bu hafta aslında sizi mutlu edecek. Perşembe günü yalnız bir konuda geri dönüp bunu düzeltmem lazım dediğiniz bir süreç var. Sanki bir şey yanlış yapılmış da dur bir dakika ya ben bunu nasıl yanlış yaptım dönüp halletmem lazım dediğiniz bir konu, bir sıkıntı. Bir yerde yanlış yapabilirsiniz. Biraz dikkat edin. Acaba parasal konularda mı diyorum? Çünkü yanında deve görseli de var. Yani yaptığınız EFT havale belki yanlışlık olabilir. Dikkat edin. Ödemenizi geç kalmış olabilirsiniz. Ödemelerinize dikkat edin. Hani parasal konularda özellikle geri dönmek isteyeceğiniz, yanlış yaptığınızı düşündüğünüz bir perşembe yaşayabilirsiniz. Özellikle cuma da aynı şekilde diyeceğim. Bu konuyu da böyle 1-2 gün içerisinde halledeceksiniz ama biraz sırtınıza yük yapabilir bu konular. Genel anlamıyla aslında Perşembe, Cuma bu yaşadığınız gelgitli sürecin haricinde ekstrem bir durum yok. Baktığım zaman çevrenizde sevimli insanlar var. Geniş geniş yollar açıyorlar. Bu yollardan onlarla keyifli keyifli devam edeceksiniz hayatınıza. Sevmediğiniz insanları da aslında bir şekilde uzak tutuyorsunuz. Sanki böyle bir auranız varmış gibi böyle kendinizi bir çembere almışsınız. Bu insanlar zaten size uzaktan bakıyorlar. Çok da içinize giremiyorlar. İç dünyanızda kapalısınız. Olanı yaşayayım, bundan sonrasında devam edeyim. Sorun ve sıkıntıları da bir şekilde hallederim diyorsunuz. Taşınma planlarınız varsa üst üste gelmiş sıkıntılar var. Çok yakın zaman için aslında taşınmanız görünmüyor. Önce bu sıkıntıları halletmeniz lazım ki sonrasında taşınabilirsiniz ya da uzaklaşabilirsiniz. Şöyle şuradan da sıkıntılarımızı atalım bakalım. Nazar söz konusu olabilir. Lütfen kendinizi sağlıklı kılacak konulara yönelin. Çok düşünerek kendinize nazar da değdiriyor olabilirsiniz. Şimdi burada da evlilik konularında tutunduğunuz insanın biraz sıkıntıda olduğunu görüyorum. Sanki başka bir insandan ötürü sıkıntı yaşıyor ve bunu biraz size yansıtıyor. Siz onu aydınlatmaya, ışık tutmaya çalışıyorsunuz ama kendi sıkıntılarıyla bu hafta boğuşacak sevdiğiniz, değer verdiğiniz insan. Bu zaman zaman eğer evli değilseniz anneniz babanız da olabilir dediğim gibi. Bu kişinin haricinde siz yolunuza devam edeceksiniz. İç dünyanız biraz karışık. Sanki dallanıp budaklandırdığınız konular var ama bunlar için zamana ihtiyacınız var. Bunu da farkındasınız. Bunları yük olarak sırtınıza almışsınız. Yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Parasal konularda önünüzde bazı hedefleriniz var. Bu hedefler bu hafta aslında bir tanesi özellikle gün yüzüne çıkacak. Bir iki küçük adım atmanız söz konusu. Aslında çarşamba gününe tekabül ediyor. Hatta perşembeye güzel cevaplar alacağınız bir konu. Eğer parasal bir Beklenti içinde ya da bir iş yapma, bir iş başvurusu düşünüyorsanız bu hafta ortası bu konularda adım atarsanız güzel gelişmeler söz konusu olabilir. İş yerinde sanki bir kişi tarafından gözlem altına alınmışsınız. Uzaktan sanki büyüteçle sizi izliyor. Bu kişi biraz sıkıntılı bir kişi. Biraz aranızda da mesafe var. Bu mesafeyi kesinlikle daraltmayın. Bu kişiden biraz daha uzak durun derim. Sizin yolunuz açık ama kafanızı çeliyor. Kendini göstermediğini düşünüyor. Siz durumu farkındasınız ama kafanızı çelici davranışlar ve hareketler ya da arkadan konuşma, dedikodu yapma görselleri de var bu kişide. Bu kişiye karşı da biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Genel anlamıyla ben falınızı güzel buldum. Dikkat edeceğiniz şeyler var. Ödemeler konusunda dikkatli olabilirsiniz. Yanlış bazı şeyler yaparsanız geri dönmek isteyebilirsiniz. Topluluklar içerisinde mutlu görünüyorsunuz. Aile içerisinde sıkıntılı kişiler var. Bu kişilerin sıkıntılarını sizin çözme imkanınız yok. Bu yüzden sadece biraz üzgün olarak onları izliyorsunuz. Zaten bir belirsizlik var ve zamana da ihtiyaçları var. Benim param var, param gelecek mi diyorsanız aslında çarşamba, perşembe parayla ilgili bir telefon ya da bir karşılıklı görüşme yapabilirsiniz. Parasal konularda çarşamba, perşembe aslında biraz şanslı. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Dilek, istek, arzularınız için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Ben bir dilek tutmuştum. Bu dileğim ne zaman olur diyorsanız üçlü bir rakamda olacak bir dilek. 3 ay, 3 gün, 3 yıl, en acısı o. <laughs> Yani bizim fallarda söyleyebileceğimiz bu aslında. Daha stabil baktığımız zaman daha net görüyoruz ama genel olunca da ben sadece 3 rakamını verebiliyorum arkadaşlar. Güzel bir fal bence. Güzel. En önemlisi sağlıklı olmanız diyorum bence. Bu haftalık da bu kadar tabii. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlık, huzur, neşe, keyif, mutluluk, para sizi bulsun. Haftanız güzel geçsin. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.